Inkopolis'te büyük parti kopuyor gördüğünüz gibi. Hop hop, herkes kopuşta. Çünkü Splatoon ikinin çıkışından önce oyunun public demosu diyebileceğimiz Splatfest var şu an ve bu festival kapsamında gördüğünüz gibi bütün herkes kopuyor. Ve biz de bu festivalin katılımcılarından biriyiz. Splatoon ikiyi oynuyoruz. Switch'te haftaya yirmi bir Temmuz'da, ben bunu kaydederken haftaya diyorum da, yirmi bir Temmuz'da e, çıkacak oyun. Şimdi bir hafta önce birazcık test etmek için herhalde böyle bir demo çıkarmışlar. Oyun multiplayer odaklı bir oyun olduğu için demosunda multiplayer olması çok mantıklı. Single player'ı da olacak. Splatoon biri bilenler için e, basit bir single player'ı vardı, kısaydı ama bu sefer daha etraflı olacağını söylüyorlar. Evet, burası aslında bizim lobimiz ve e, burada görüyorsunuz işte dükkanları falan direkt otomatikman gidebiliyorsunuz. İşte ne bileyim, silah dükkanımız var, kıyafet dükkanımız var. Bunlar karakterimizin özelliklerini geliştiren şeyler. Ee, şu an level almadığımız için, yani level toplama yapmamışlar. Level birde kalıyor, experience falan yok bu demoda. O yüzden oralara pek girmeyeceğiz. Ama oyunun kabaca mekanikleriyle ilgili konuşacağız. Bir de şöyle şeyler oluyor. Splatfest dediğimiz şeyde hep bir takım seçiyorsunuz kendinize. İlk oyunda da vardı bu. Ayda iki defa veya bazen ayda bir oluyordu. Ve bir takımı seçip e, işte hangi takım daha çok maç kazanırsa o işte belli experience'lar, kıyafetler, kostümler falan kazanıyordu. Bugün de e, kek ve dondurma şeyi var. E, yarışması var diyelim. Bir kek takımı var, bir de dondurma. E, ben kek takımını seçtim. Dondurma, dondurma kalitesi son zamanlarda ülkemizde bayağı bir düştü. Yani daha doğrusu büyük markaların kaliteleri bayağı düştü. O yüzden pek dondurma yemez oldum açıkçası. Böyle kek, dondurmalı kek falan güzel olabilir ama ne bileyim bu işte Magnumlar, işte Algida'nın diğer şeyleri falan iyice bozdular gerçekten. Kekler de böyle de çok özel bir şey yemedim ama yaz geldi. Yani genel olarak oyuncuların çoğu muhtemelen şeyi seçmiştir diye tahmin ediyorum. E, dondurmayı. Ama ben de dedim kek seçeyim bari. Neyse, şimdi maçımıza girelim ve oyunla ilgili detaylarımızı konuşalım. Evet, rakip takımımızın takım konuşamadım. Rakip takımımızı bulduk ve maça başlayacağız. Şimdi oyun hakikaten değişik bir oyun. Eğer Splatoon'u görmediyseniz birazcık anlatayım çünkü bir multiplayer shooter için e, bayağı yenilikçi diyebilirim. Gördüğünüz gibi herkes böyle bir e, rengarenk mürekkep balığı aslında bunlar, bir squid falan deniyor çünkü. E, amacımız e, haritanın çoğunu bizim renklerimizle boyamak.
Bunun için de böyle bir paintball silahı gibi bir şeyi var. Bir silahımız var, işte boya atıyorlar. Amaç adam öldürmek değil, şuraları şöyle boyamak. İsterseniz hiç adam öldürmeyin, bu boşlukları boyayın. Gerçekten takımın birinci, birincisi olma ihtimaliniz falan da olabilir. Evet, şu an bağlantı biraz sıkıntılı oldu. Heh. E, boyadığınız noktalardan şöyle hemen hızlıca gidebiliyorsunuz ve rakip düşmanın boyalarında e, birazcık balçığa düşmüş gibi oluyorsunuz. Böyle rahat rahat hareket edemiyorsunuz böyle gördüğünüz gibi. O yüzden e, düşmanın altını kendi renginizle boyayıp hemen şey yapmak da mantıklı bir e, seçenek. Bu arada bağlantımız gitmiş. Ben şu an tek başıma kaldım. Evet, biraz demo olduğu için bağlantı sıkıntıları olabiliyor diye tahmin ediyorum. Hemen yeni bir maça bağlandım ve oyunu anlatmaya devam edeyim. Dediğim gibi olay her yeri boyamak. Zaten köşede de puanınızı sürekli görüyorsunuz. O yüzden e, onunla beraber bir denge kurabilirsiniz. Şimdi düşmanlarımı saldırayım, etrafımı boyayayım derken. Hop. Böyle güzel güzel atlayabiliyorsunuz. Şimdi değişik silahlar da var ama şu an ben en rahat kullanabildiğim ilk oyundaki silahı seçtim. Diğer maçlarda e, diğer silahları bir denerim. Şöyle bomba da atabiliyoruz. Bir de bu oyunda reload etme yok ama e, kurşunumuz yani e, boyamız bitebiliyor. Böyle girdiğimiz zaman boyanın içine e, reload edebiliyoruz. Ben buna reload diyeyim. Hop, süperi açılmış. Ah. E, gördüğünüz gibi bu oyunda imleci düşmanın üstüne tutmak yeterli değil. Çünkü her silahın belli bir ivmesi var. E, belli uzaklığa kadar ateş edebiliyor. Öyle her silah aynı uzaklığa ateş edemiyor. E, dolayısıyla buna göre yukarıya, yukarıya doğru hedef almanız gerekebilir. Bu oyunun e, alışmanız gereken orijinal bir mekaniği. Bir de benim bu oyunla ilgili en çok sevdiğim özelliklerinden birisi motion control'ü desteklemesi. O nerede ya falan derseniz aslında şu an ben yukarı aşağı yaparken e, controller'ı yukarı aşağı kaldırıyorum. Yani sağ analoğu kullanmıyorum ve bu hakikaten kimi zaman oyuna e, mouse kullanıyormuşçasına hızlı oynayabilmeme yardımcı oluyor. Sağ sola yaparken pek rahat değilim açıkçası. Çünkü bileğimi döndüre, döndüremiyorum ama gördüğünüz gibi çok hızlı dönüşler yapabilirsiniz isterseniz. Böyle yukarı aşağı çok rahat ve hızlı bir e, kontrol şeması sağlıyor bu durum. E, ama alışması da zor tabii ki bu. Gerçekten çok zor. Ben ilk Splatoon'u oynarken hakikaten ilk defa böyle PlayStation ikide Çift analogla F P S oynuyor gibi hissettim. E, çünkü hiç adapte olamadım. Hangisini yukarı aşağı mı bakayım yoksa ne bileyim sağa sola mı bakayım, kafam iyice karışmıştı. Ama belli bir süre oynadıktan sonra e, buna alıştım. Bir de şöyle bir şey var. İlk oyunda bunu Wii U'nun padinden görüyorduk ama buradan hemen bir arkadaşımızın yanına böyle zıplayabiliyoruz. Eskiden çok daha tatlı oluyordu çünkü touchpad'den hemen basıyordunuz ve yanına gidiyordunuz. Ama tabii ki burada hemen öyle uzağa gideceğim diye atlarsanız gördüğünüz gibi ölmeniz yüksek ihtimal. Çünkü yani oraya gitmeniz bir süre ve öngörebiliyor olmanız lazım. Düşmanlar orada olacak mı olmayacak mı diye. Bu şeyi suyun içine girmeyi, boyaların içine girmeyi tabii ki de e, sadece reload için kullanmıyorsunuz. Bunun birçok amacı var. Zaman zaman daha hızlanmak için kullanıyorsunuz. E, zaman zaman e, gizlice yaklaşmak için kullanıyorsunuz. Bunun kombinasyonunu oynadıkça e, kendiniz buluyorsunuz zaten. Yani kimi zaman hızınızı alınca hakikaten milletin dibinde çıkıp onları öldürmek falan bayağı güzel oluyor. Evet, skoru belirlerken de hangi takımın daha çok ıı, o alanı boyadığına göre puanlanıp işte yeniliyorsunuz böyle <laughs> gördüğünüz gibi. Ay, gördüğünüz gibi mesela en çok adamı ben öldürmüşüm bizim takımda ama sanırım sonuncu olmuşum. Neden? Çünkü etrafı yeterince boyamamışım sanırım. Ama o belki sırada olmayabilir. Neyse, tam emin olamadım. Şimdi ufak bir silahlarımıza bakalım. Ben değişik bir silah deneyeceğim. Onun dışında bir iki şey anlatayım. Şimdi şu ikili silah yeni geldi. Bunu kullanacağım ben. Ama bu birazcık yakın silah. O yüzden iyice düşmanın dibine girmeniz gerekiyor. Tabii en yakın olan bu. Çünkü hakikaten yeri boyayarak ilerliyorsunuz. Arada böyle fırçayı atabiliyorsunuz ufaktan. Etrafa sıçratabiliyorsunuz boyayı. Bir de bu sniper var. Aslında motion control'le e, oynaması zevkli olan bir class ama tabii ki de iyi strateji yapmanız gerekiyor. Ben şimdilik bunu seçeceğim. E, buradan bir sürü kıyafet mıyafet seçebiliyorsunuz. Bunların birçoğunun farklı özelliği oluyor aslında. Level atladıkça yeni özellikleri açılıyor. Şu an soru işareti var mesela. iki bin experience kazanınca ben bu silahla bu silahın yeni bir özelliği e, açılacak. Ne oldu? Her zaman değişir tabii ki. İki kat experience olabilir. Daha çabuk reload ediyor olabilirsiniz. Bunun gibi birçok şey var. Ee, çok derine giremiyorum dediğim gibi. Zaten oyun bir haftaya iki haftaya çıkacak. Ben de kısa bir süre sonra alırım. O zaman detaylarına gireriz. Şimdi biz diğer maçımıza şu Splat Dualies ile başlayalım. Yeni maçımıza giriyoruz. Şimdi bu oyunda bir de şöyle bir enteresanlık var. Mesela ilk Splatoon'da sallıyorum şu an sekiz on harita varsa dört saatte bir bu oynadığınız haritalar değişiyordu. Size oyun genelde oyun modlarına göre ikişer harita veriyor. Daha farklı modları da vardı oyunların ve O modlardaki şeyler değişiyor. Kullanılan haritalar. dört saatte bir yeni bir çift haritaya geçiş yapıyordunuz. Dolayısıyla her istediğinizde her haritayı oynayamıyordunuz. Öyle bir durum vardı. Şu an biz demodaki diğer haritaya girmiş vaziyetteyiz. Bakalım. Şimdi bu boyanın içine girebilme bize bir sürü ihtimal veriyor aslında. Böyle düz duvarları da boyayabiliyorsak tırmanmamıza yarıyor. Mesela böyle bir e, mazgal gibi şey, mangal gibi şeylerin içinden de geçebiliyoruz. Aynı zamanda bazı boyanamayan zeminler de var bu arada. Bak ya, bu bunun bayağı yakınına gelmem lazım. Görüyorsun değil mi? Yani tuttursanız da hakikaten o, yani bu yeni silah, yeni silahlara hemen alışamıyorsunuz bu oyunda. Çünkü harbiden her silahın kendine has uzaklığı var ve bu o stratejinizi tamamen değiştiren bir durum. Hmm, gelmiş bir tane. Şerefsiz. Gel lan buraya. Hı. Güzel. Şimdi oyunun yeni special'larından birini bir deneyelim. Başka adam yok mu? Neyse bunu bir sallayalım çünkü bitebilirdi belki çok beklersem. Kullanmadığım için bilmiyorum tam. Yani bir kere kullandım. <laughs> Zamanla mekaniklerini anlayacağım. Bombamızı da atalım. Mesela bunun bombası da bu arada her ana silahın kendine özel yan silahı oluyor. Mesela deminki silahın bombası biraz daha frag grenade gibiydi. Yani atıyorsunuz iki saniye sonra falan şey oluyordu. Patlıyordu. Bu temas ettiği anda patlıyor mesela. Böyle her silahın yan öğeleri ufak tefek değişik olabiliyor. E, special'ı da keza roket mesela. Bir önceki silahımdaki special bu kendinizi yükselterek ateş ettiğiniz bir şey oluyordu. Onu da kullanmıştım zaten. Oo. Bunlara arkadan bir güzel yaklaşsam diyorum ama fırsat olmadan galiba bitecek. Hayır. Ya aslında Splatoon'da ben yani şey önemli. Manevrayla hakikaten düşmanlarınızı pusuya e, düşürmek. Yani pusuya yatmaktan bahsetmiyorum. Böyle sinsi sinsi etraflarından dolaşıp arkalarında belirip kolay hedef e, yapmak düşmanlarınızı. Hop. Çünkü gördüğünüz gibi öbür türlü adam <laughs> gibi tutturamıyorum. Her F P S oyununda olduğu gibi multiplayer F P S oyununda. Ama neyse, fena olmadık sanki. Bu sefer takımımız kötü bir iş çıkarmadı galiba.
Ne dersiniz? Kafa kafaya bir şey olacak galiba. Aa, o sıfır nokta altı ile kazandık. Kafa kafaya dedim de bu kadar kafa kafayı beklemiyordum. Hakikaten. Güzel maç oldu, güzel maç oldu. Maçların kısa olması da çok güzel gerçekten. Ben Splatoon'u oynarken Wii U'da o kadar çok eğlenmiştim ki hele ilk aldığım zaman öf çok şaşırmıştım. Yani maç üstüne maç böyle bir oturuşta on tane maç falan yapıyordum. Zaten üç dört dakika sürüyor. Bağlantı sorunu da olmuyordu o zaman. Bu demo sonuçta. Ee, bayağı bir solukta bayağı oynadığım oluyordu. Bayağı bayağı diye diye. Bakalım şimdiki maçımız nasıl geçecek? Ya bu, bu videoda birazcık böyle oyunun temelini anlattım. Bunu belki bir maç daha yapıp kısa kesebilirim. Bir video daha da yapıp onun içine biraz daha böyle aksiyon odaklı bir şeyler yapabilirim. Bunda ara ara tempoyu düşürmek zorunda kaldım çünkü oyunu anlatmak için. Hı, yeni takım da bulduk. E, çünkü bu oyunu hakikaten anlatmak gerekiyor. Yani izlerken tabii ki mantığı bir yerden sonra anlaşılıyor. Ama hakikaten anlatması zevkli. Bu yeni bir şeyle tanışma açısından da izleyenler için zevkli. Ee, ve gözden kaçabilecek şeyleri böyle üstüne durarak anlatmayı istedim. Ha, keşke silahımızı değiştirseydik. Neyse. Ama bu silah benim tahmin ettiğim gibi ya bunu bayağı kullanırım diye düşünüyordum. İkili silah ki muhtemelen gören herkes öyle düşünmüştür ama e, biraz daha zor geldi diğer silahlara göre. Ya da belki zamanla alışırım, bilemiyorum. Ups. Aa, bak uçak da. Aman. Bu arada da dodge gibi bir şey yaptı o. Nasıl yapıyoruz lan yeni şeyi? Aa, geçenlerde Splatoon iki ile ilgili bir tane e, şey yapmıştı. E, Nintendo Direct yapmıştı. yirmi dakika bu oyunla ilgili konuştular ve bayağı bir detaylanmış gibi duruyor oyunun içeriği. E, silah kısımları, ıvırı zıvırı falan. O yüzden birazcık merak ediyorum oyunun full versiyonunda bayağı bir şey değişecek gibi. Değişecek demeyeyim de böyle güzel yenilikler olacak gibi. Oyun böyle dolu dolu bir oyun olacak anladığım kadarıyla. O yüzden merak ediyorum yani biraz heyecanlıyım bu konuda. Ama böyle bir dodge gibi bir tuş bulamadım açıkçası. Aha. Gel buraya. Oo. Dibimde belirirseniz böyle yerim sizi. Oğlum ne kadar çabuk her yeri mahvetmiş oğlum adamlar. Bayağı çabuk gelmişler.
E tabi bu oyunda da takım oyununun ayrı bir önemi oluyor. Çünkü nereyi, e, kimin boyayacağını falan böyle dağılıp belirlemek hakikaten e, maçı çok rahat kazandırmanıza yardımcı olur. Hatta yani birçok multiplayer F P S oyununa göre bu oyunda belirleyeceğiniz stratejiler e, gerçekten çok iyi rakiplerini öldürebilen bir takıma sahip olmasanız bile e, şey yapabilmenizi sağlar yani. Bu maçı kazanabilmenizi sağlar. O açıdan bence güzel bir oyun mesela. Hani hakikaten Nintendo'ya özel bir shooter. Yani Nintendo sonuçta öyle çok silahlı oyun yapmaz falan ıvır zıvır ama yaptıklarında da hakikaten adamlar kendileri için e, en uygun shooter'ı yapmışlar. Ben daha iyisini düşünemiyorum. Gerçekten çok ıı, doğru bir hareket yaptı ve Nintendo ve oyun zaten bayağı da bir tuttu. Gel buraya. Ah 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 ulan kaçırdım. Oo oğlum. Ne ara nerede? Ha, missile atmış. Füzeyi yemişiz. Unutuyorum şu teleport olayını ya. Çünkü ilk oyunda hep tablete basıp gitmeye alışıktım. Şimdi tablet olmadığı için Switch'te kafam karışıyor. Yani aklıma gelmiyor daha doğrusu. Hadi kardeşim. Hı. Ah! Oğlum bu, bu nasıl yapıyorsun bunu ya? Benim bunu öğrenmem lazım. Bayağı bir şey değiştirir bu. Ay anasını. Nasıl oldu? Mahvolduk. Evet. Kötü oldu. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar diyelim. Splatoon iki ile ilgili bir iki güne direkt maçları oynadığım bir video koyacağım. Ona da dört beş maç olur. Gördüğünüz gibi eğlenceli ve renkli bir oyun Splatoon gayet. Zaten yakın zamanda daha da detaylı şey yapacağız. Oynayacağız. Şimdilik benden bu kadar. Oyunefendi iki bin on yedi arkadaşlar.